En İyi Narkotik Polisi Anne projesi Yalova'da tanıtıldı. Uyuşturucuyla mücadelede annelere yönelik farkındalık ve bilinçlendirme çalışmasının yürütüleceği proje kapsamında gerçekleştirilen tanıtım Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Kadınlarımız toplumumuzun en önemli mimarlarından, en önemli unsurdur.
Yalova Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi tarafından düzenlenen etkinlikte proje hakkında bilgilendirmede bulunuldu. Programda konuşma yapan Şube Müdürü Naci Türker Yimsek, uyuşturucuyla mücadelede kendilerine destek olanlara teşekkür etti.
Bu sebeple her alanda çok her alanda bulunmaları çok önemli ve vazgeçilmezdir. Faydalı bir program olacağına inanıyorum. Hepinize iyi seyirler diyorum.
Etkinlikte İçişleri Bakanlığı'nın projeyle ilgili tanıtım videosu izleyicilere gösterildi.
Aslında her şey bizim elimizde. Aslında her şey bizim gözümüzün önünde. Uyuşturucu bağımlıları üzerinde yaptığımız son araştırmada bağımlıların yüzde seksen dokuz nokta sekizinin, neredeyse yüzde doksanının annesinin ev hanımı olduğu ortaya çıktı. Ve madde bağımlılarının uyuşturucu kullandığı yerler sıralamasında ise ilk sıradaki cevap yüzde kırk yedi buçukla, yani iki kişide bir kişinin ilk sırada kendi evim çıktı.
Ardından polis memuru Yılmaz Çetin tarafından proje hakkında bilgi verildi.
Evet kıymetli misafirlerimiz, En İyi Narkotik Polisi Anne projesinin ortaya çıkışı, İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız koordinesinde ülkemiz genelinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlükleri tarafından gerçekleştirilen madde suçları ile ilgili alınan şahısların birebir bu alanda eğitim almış uzman personellerce tablet P C'ler üzerinde yetmiş altı sorudan oluşan anket formlarını doldurması ve TUBİM Bilim Kurulu'nca analiziyle elde edilen veriler doğrultusunda En İyi Narkotik Polisi Anne projesinin doğmasına sebep olmuştur.
Etkinlik, dedektör köpeği Zeytin'in saklanan uyuşturucu maddeyi bulması gösterisiyle sona erdi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Zeytin görevini başarıyla tamamladı.